2015 yılında Suriye'deki iç savaştan kaçarak Türkiye'ye sığınan Zemon ailesinin son 8 yılda iki kez yaşadıkları evler enkaza dönüştü. Önce savaş, sonra da depremin vurduğu aile iç savaşta 11 yakınını kaybederken depremde ise 12 yaşındaki çocuklarını yitirdi. Enkazdan kendi elleriyle çocuklarının cenazesini çıkaran aile şimdi ise enkaz arasındaki kimlik, kart ve değerli eşyalarını arıyor.
أنا نايمين.
Babam diyor yani akşam bizi evi başına yıktı. Ve biz 8 kişiyiz. Abim
أبي مسافة بس.
kaybet oldu.
Çocuğu 2-3 gün önce kendileri bulmuş ama kimseye de haber vermediler. Ev sahibinin de haberi yoktu. Depremde bu ev ikiye bölünmüştü. Yani yanında geçen insanlar için de tehlike arz ediyordu. O yüzden mecburen yıkılması gerekiyordu yani. Kimliklerini arıyorlarmış. Ya zaten hepsi içinde, enkazın içinde.